Ebu Musa el-Eşari'nin naklettiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından aldığı bir miktar topraktan yarattı. Bu sebeple Adem oğulları renk ve tabiat yönünden yeryüzü kadar değişik şekillerde vücuda geldiler. Onlardan kimi kızıl, kimi beyaz, kimi siyah, kimi de bunların karışımı yani melez, kimi yumuşak, kimi sert, kimi kötü, kimi de iyi huylu olarak dünyaya geldi buyuruyor. Şimdi tabii ifadelerin derinliğine vakıf olmak için birçok şeye vakıf olmak lazım. Eğer biz birincil anlamıyla anlarsak, işte Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından aldığı bir miktar topraktan yarattı diye anlarsak o zaman şöyle bir tasavvur içine girmiş oluruz. Cenab-ı Allah bir meleğini, ki bu melek işte hep de anlattığımız gibi kanatları olan her yere uçan bir varlık, bir suret gibi düşünülüyor. Allah bir meleği görevlendirdi. Dünyanın her tarafından bir miktar toprak getirdi. İşte bir kovasına, sepetine, her neyse. Sonra onları aldılar. İşte bir balçık haline getirdiler. Oradan bir insan sureti şekillendirdiler ve insan böyle, Adem böyle yaratıldı diye anlar. Böyle midir peki? Şimdi bunu anlamak için insanın nefsini, kendini bilmesi gerekiyor. Nefs dediğimiz zaman bunu şöyle anlamayalım. Nefs işte huyum, suyum. Hayır, insan bedeni tüm faktörleriyle bir nefsin halidir. İnsan nefsini bildiği zaman, yani gerek bedenini, gerek o bedendeki ona takdim edilmiş sonraki mana boyutuyla beraber, benliğiyle beraber düşündüğümüzde tanır ise o vakit kainatta, hatta dünyanın da ötesinde, çünkü bazı madenler, yani cemadat alemine mensup bazı madenlerin, elementlerin dünyamıza dahi dünya dışından geldiğini bugün bilim sayesinde biliyoruz. O sebeple kainat dedi. İnsan kendi vücudunda dünyanın tüm hakikatinin, maddesel alemin tüm hakikatinin var olduğunu zaten biliyor artık. Vücudumuzda bugün demir dedik az önce mesela, işte demir dünyanın madeni değildir ama dünyada var olan bir madendir. Vücudumuzda demir var. İşte az önceki okuduğumuz hadis-i şerifte de balçık. Şimdi bu balçığı biz sadece işte bir kovanın içine bir miktar toprak, bir de su koyduk, karıştırdık. Bir balçık, bir çamur oldu. Biz sadece bunu o çamur boyutuyla düşünürsek o zaman insanoğlunun tapmış olduğu puttan bir farkımız kalıyor mu bizim? Burada balçıkla ifade edilen nedir? Su ve balçık diye ifade edilen topraktaki, yani suyla toprağın birleşiminden olur ya balçık. Toprakta ifade edilen, topraktan ifade edilen nedir? Dünyadaki elementler, cemadat alemi, değil mi? Cemadat alemi. Tabi cemadat alemiyle de kalmıyor aslında. İnsandan, beşerden evvelki alemlere de katmak lazım. Nebatat alemi, hayvanat alemi.